Doğum eyleminde her zaman için tüm tarih boyunca ağrıyı azaltacak faktörler aranmakta. Ağrıyı azaltan yollar. Bunlar bazen anestezistlerden epidural bloklarla sağlanmaya çabalarken bazen de acaba doğal ortamların getirmiş olduğu relaksasyon da bu ağrıyı ortadan kaldırabilir mi merakı ortaya çıkmakta. Suda doğumda buradaki kas gevşemesini sağlayarak, pelvik relaksasyonu sağlayarak anneye rahat bir doğum yapabilme şansı ortaya getirmekte. Oldukça büyük küvet tarzında yapılanmalarda hekimi eşliğinde suda doğum gerçekleştirilebilir. Eylem süresini kısaltır, hastanın rahatlamasını sağlar. Ama her hastaya uygulanamaz. Neden? Suda doğurabilecek hastanın sularının açılmaması gerekli. Çünkü vajinal yoldan içerisinde bulunduğu sudan bebeğe bir geçiş söz konusu olmamış olmalı. Bu en önemli nedenlerden bir tanesi. Tercihen multipar olmalı hasta. Yani tek, ikinci veya üçüncü doğum olmalı. Ama birinci doğumlarda da uygulanabilir mi? Evet, uygulanabilir. Fakat bebeğin tam çıkım noktasında annenin sudan çıkartılıp masaya alınıp epizyotomi desteğine tabi tutulması gerekir. Bu nedenle suda doğum multipar anneler için, suları gelmemiş anneler için, ağrıları oturmuş aktif eylemdeki hastalar için alternatif bir doğum şekli olarak bahsedilebilir.